Selam güzellerim. Hayırlı cumalar. Cumamız mübarek olsun inşallah. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbimin rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Ben yorumcunuz Derman Ana, enerjinizi yürekten hissediyorum. Bana ilgi alaka gösteren gönül dostlarıma teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Diyerek bugün size bir sürpriz yapmak istedim. Kurşun dökeceğim. İnşallah memnun kalırsınız. Şöyle bir kurşunumu dökerken tütsüm kötü enerjilerden arınmak için kurşunumu dökmeye başlıyorum. Niyet niyetimdir diyerek kanalıma tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bütünün en yüksek hayrına olsun. Sizler de niyetinizi tuttuysanız bakımıma başlıyorum. O esnada sizler de niyetlerinizi, dileklerinizi tutun. Şöyle tütsüm de yanıyor. Bir tütsüleyelim, bir şifalanalım inşallah. Çatır çatır suyuma da şöyle bir tütsüleyeyim. Sizin niyetinize, sizin şeyinize göre üzerinizde ne var ise, ne kötülük, nazar, büyü, sihir, hepsinin etkisiz hale gelmesi için niyet ediyorum. İnşallah sizler de dualarınızı, güzel dualarınızı yapın, niyetlerinizi, dileklerinizi içten, kalben, yürekten niyet edin. Ya Allah, Bismillah. Kanalımda ne kadar kötü abonem var ise beni izleyen, beni destekleyen, niyet ediyorum Rabbim üzerlerindeki nazarların, büyülerin, sihirlerin, bütün kötü enerjilerin giderilmesi için niyet ediyorum ya Rabbim. Bizi şifalandır mübarek günün yüzü suyu hürmetiyle. <coughs> Kurşunumu da erimeye dönüyor. Ya Allah, Bismillah. Şifalanmanız için sizlerin niyetine niyetleniyorum. Güzel abonelerim, değerli abonelerim, yürekten kalben sizlerin niyetinize niyet ediyorum. Her birinize ayrı ayrı şifalanmanız için kötü enerjilerden, kem gözlerden, hasta olanlarımıza Şafi ismiyle, dertlilerimize Elem kederimizi inşallah Rabbim şifalandır, üzerinde büyü, sihir etkisi, nasibi kısmeti bağlı olan çaresizlerimize derman ol ya Rabbim. Niyet ediyorum ya Rabbim senin iznin kereminle, senin rızanla. Rabbim kabul eyle kanalımda beni izleyen, abone olan dostlarımın her birine ayrı ayrı niyet ediyorum. Bugün sürpriz yapmak istedim. İnşallah Rabbim kabul eyler. Bugün mübarek günün yüzü suyu hürmetine sizler de memnun kalırsınız. Kurşunumu dökmeye başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallah ve nimel vekil. Hasbunallah ve nimel vekil. Hasbunallah ve nimel vekil. Sen benim güzel vekilimsin ya Rabbim. Peygamber Efendimizin yüzü su hürmetine, bu mübarek günün yüzü su hürmetine kabul eyle. Alelacele, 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 es-saate, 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 es-surate, es-surate, es-surate ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahim olan Rabbim kabul eyle. Niyet ediyorum ya Rabbim, benim elim değil, Hazreti Fatma anamızın eli. Benim el, nefesim değil ya Rabbim, Hazreti Fatma anamızın nefesi. Ya Allah, Bismillah, tez vakitte inşallah şifa, şifalanırız. Öyle kötü enerjiler, öyle bir kem gözler var ki Allah kabul etsin inşallah. Dediğim gibi sizler de videomu öyle dizi izler gibi izlemeyin. Kendiniz güzel bir abdestinizi alın. Tabi bunları ben size öğretecek değilim. Elbette hepiniz biliyorsunuz ne yapmak istediğinizi. Ondan eminim. Ama yine ben şöyle bir anı olarak hatırlatmak istedim. Dualarımızı okuyalım, şifalı ayetlerimizi okuyalım. Odaklanalım. Dedim, üzerimizde ne kadar kötü, pis enerji var ise inşallah evimizde, barkımızda Görüyor musunuz kurşunumuz ne kadar çok siyahlaştı ki hala enerjiler çok düşük. Yıldızlar o kadar düşük, o kadar olumsuzluklar, o kadar çaresizlikler var ki sanki vücutlarınızda diken diken, yatak döşek yatıyorsunuz, eliniz kolunuz bağlı olarak. Evlenemeyen, bir türlü evlenmeye niyet edip de evlenemeyen, nasibi kısmeti bağlı olan dostlarım, yabancı Yahudi mezarlığına gömülmüş bir bebek yapılmış, çok güzel de bir e, kefen gibi bir şeye sarılmış, Ermeni veya da Yahudi mezarlığına gömülmüş eski bir mezara. İşin gücün hiçbir şeyin rast gitmesin. Evlensen bile fazla e, sürmez yani evliliğin. Hep hırgürle geçer. Çünkü temizlenmemişsin, kendine dikkat etmemişsin. Öylesine bir evlilik olmuş. Yine bir eve yapılmış bir e, şey olarak var ki pis bir büyü. Bu yatağımı döşeğin içinde bir kardolabı gibi onun içerisine yapılmış evli, evinin yuvası dağılsın, perperişan olsun, çoluğu çocuğu diye yapılmış kıskanç bir bayanın hasetliğinden, fesatlığından dolayı. Bir aşk meselesi, gizli bir aşk, kaçamak bir aşk yaşanıyor. O yaşadığın insanın karısı bu olayı yapmış, bu pis işlemlere kalkışmış ki adamım elden gitmesin diye. Ama bu da etki ediyor. Yuva yıkanın yuvası da olmaz. Hiçbir şey olmaz. Kötü enerji, kötü büyüler. Bir hanede yine sanki Akrep gibi her an saldırıda, bu hane içerisinde ama yüreğin o kadar sıkışmış, daralmış, bunalmışsın ki kıskaç altına alınmışsın. Akrep sanki kıskacının arasına almış bu yüreğini, kalbini, beynini. Bir yere kımıldayamıyorsun akrep. Geçmişte yapılan hatalardan ötürü şu günlerde ciddi pişmanlıkları olan, hatalarını ne kadar telafi etmek istesen de mümkün olmayacak gibi düşünüyorsun. Ancak telafi etmeye yönelik bir girişimde bulunduğunda aslında inadından dolayı telafi etmiyorsun. Zor olmadığını göreceksin ama inadın ağır basıyor. Telafi etsen büyük bir rahatlığa kavuşacaksın. Dediğim gibi inadına yenik düşüyorsun. Düşme, inadında var. Yani kalbini kırdığın bu kişinin gönlünü almalısın. Bir an önce bunun gönlünü al derim. Bir masanın üzerinde bir el görüyorum. Bir masanın üzerine koymuş şu şekilde bir el, bayan eli. Bayana ait bir el. Seni hiç çekemiyor bu, fakat yaydığı kötü enerjiler o kadar pis bir, acayip bir enerji yaymış ki kötü enerji. Bundan da kendisi etkilenecek, başını yiyecek. Sana zarar vermeye kalkıyor ama kendi yaptığı şey ayağına dolanıyor. Ya arkadaşlarım, ya güzel dostlarım, bu ne haldesiniz ya, ben anlayamıyorum, çözemiyorum. Gene vicdanım el vermedi, dedim ki bugün mübarek günün hürmetine bir arınalım, temiz, temizlenelim. O kötü enerjilerden, o pis yapılan büyülerden şöyle bir rahatlayalım diyorum. Ama bir türlü hiç Hayatın sanki çok seyrek meyve veren bir ağaç çıkmış, vermeyen, meyve vermeyen bir ağaç çıkmış burada. Seyrek meyve veren bir ağaç, dalları kafanda küçük bir ağaç. Sadece meyve vermiyor ama kafanda çok çok konular var. İşin içinden çıkamıyorsun. Yarım bir kalp çıkmış. Yarım bir kalp. O da şuraya sıkışmış. Biraz karamsar, bu kalbin yarısı var, yarısı yok ama sanki dediğim gibi sıkışmış. Bir yanın onunla hala öyle bir savaş veriyor ki o kalbindeki, o yüreğindeki insan kimse onunla karamsarsın onunla karşı. Hala savaşlar içerisindesin, savaş veriyorsun kalbinle. Diğer yanın inkar ediyor, hani yani kendini telkin etmeye çalışıyorsun. Diğer yanın ödün vermiyor. Onuruna, kırın, gururuna, gururundan ve kişiliğinden diyorsun ki daha çok önemli. Niye onurumu, gururumu ayak altına alayım değil mi diye kendine, kendin kendine konuşuyorsun. Terazi burcundan olan insan, terazi burcu bu. Çünkü terazi çıkmış. Auraların hani yani şey olarak auraların gelecekleri öyle bir kilitli ki her şeyin, yani beynin, aklın kilitli bir şekilde, çünkü bir kilit yapılmış, küçük bir kilit yansıdı. Bu terazi burcundan olan insanlar olan gelecekleri öyle, geleceklerin öyle bir kilit altında ki her şeyin kilitlenmiş. O kilitlendiği için de yıldızın, enerjin çok düşük. Aşırı düşük.
Gene bir yılanımız gene çıktı. Hanene karşı bu ili, ikili ilişki, kaçamak ikili ilişkilerde olduğunu hissediyorum. Öyle bir kin gitmiş ki, öyle bir kin gitmiş ki her an tetikte sanki sokacak bir şekilde bekliyor. Kafası kalkık. Bir hamlenizi bekliyor, yakalama anınızı. Siz bir niyet tutmuşsunuz, bir adağınız. Bu adağınız ayağınızın altında sizi bekliyor. Neye niyet ettiyseniz, bu da sizin her şeyinizi engelliyor bu niyet, tuttuğunuz niyet. Önceden ya, e, dilemişsin. Şu şekilde olsun, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Ama bu dil adam ayaklarının altında, bunu tez vakitte yapmalısın bu adağını. Evinizin içerisinde gizli bir, hiç ummadığın gizli bir yerde bir yapılma, şöyle sarılmış bir bezle, bir bebek gibi veya da bir ne bileyim bir sarılı bir beze bir yere saklanılmış. Bu kendi tarafından değil, bu dış etkenlerden dolayı sarılmış, edilmiş bir şekilde bir yerde şöyle, belki de yatağın içerisinde ama karanlık bir yerde görünüyor bu. Bir muskanız, bir büyünüz duruyor orada. Sen hep yatmak istiyorsun, hep hiç kalkmayayım, hasta bir şekilde dokunmayın bana, dokunmayayım sana, eve girdiğinde oluyor. Bu karı koca arasında da. Ettiğiniz çok dualar ediyorsunuz ama aşırı dualar ediyor. Ya dualar ediyorsunuz, tamam, Allah razı olsun. Biraz da kendinize veya evinize karşı şöyle bir şeyler yapın. Kendin evin evinde o kadar huzursuzluk, çoluk çocuk bir yere dağılıyor. Koca gitmiş. Burada giden bayanlar da var yani. Açık konuşmak istemiyorum ama kaçamak Kaçamak olaylar da var burada. Şimdi açıklamak istemiyorum. Birini görüp evde çoluğunu çocuğunu bırakıp gidiyor. İster isteyerek ister istemeyerek ama çok isteyerek de giden var. Değer mi? Asla. Yuvanı bozmaya, bir başkasının yuvasına göz dikmeye asla değmez. Çok günah. Fazla bir şey söylemeyeceğim. Yeterince, çünkü derinlere girdikçe çok şeyler çıkıyor ama sadece ben şifalanmanız için, şöyle elimizin kolumuzun bağlanmaması için, arınmamız için, nasibimizin, kısmetimizin açılması için niyet ediyorum, ettim de inşallah şifasını görürsünüz. İnşallah faydasını görürsünüz. Allah'ıma emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. İnşallah özelden kurşun döktürmek isteyen dostlarım. Özelden de kurşun döküyorum. Özelden fal da bakıyorum. Kahve falı. Özelden su bakımı da yapıyorum. Kanalımda videoların altında geçiyor nereden ulaşacağınız bana. Öyle özel olan baktırabilir. Ama şunu da gene söyleyeceğim. Fazla abonem yok. İzleyenim çok. Abonem yok. Üzülüyor muyum? Evet, üzülüyorum. Ama hiç derman ananıza fazla destek yok. Destek olanlar çok. Allah binlerce defa razı olsun. O destek olanlardan, yanımda olanlardan, ana deyip saygı hürmet gösterenlerden Allah'ım da sizlerden razı olsun inşallah. Elbette ki ananızım, sizler de benim evlatlarımsınız. Biz bir aileyiz. Ne kadar abone sayım da az olsa yine sizler benim ailemsiniz. İnşallah Rabbimin izni keremiyle yavaş yavaş büyümeyi büyüyorum. Kendi çabalarımla, kendi gücümün yettiğince Rabbim bana bu gücü verdiği için Rabbime de binlerce defa hamdü senalar olsun. Hayırlı cumalarımız olsun. İnşallah Allah'ıma emanet olun.